Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Giresun'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine Yılmazlar Makine'ye konuk olduk. Yanımızda işletme sahiplerimizden Serdar Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Serdar Bey, öncelikle değerli izleyicilerimize biraz sizden söz etmek istiyorum. Sizi daha yakından tanıyabilmeleri için. Serdar Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektör içerisinde hizmet vermektesiniz efendim?
Serdar Yılmaz bin dokuz yüz seksen dört yılında e, üniversiteye girip bin dokuz yüz seksen sekiz yılında endüstri mühendisliği bölümünü e, tamamlamış bir kişiliktir. bin dokuz yüz doksan yılında e, babamızın bin dokuz yüz altmış yedi yılında, babamız Kadir Yılmaz'ın bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurmuş olduğu bu iş yerine bin dokuz yüz doksan yılında kendisinden teslim aldım ve e, faaliyetlerimize de bu yıllardan beri devam etmekteyiz.
Efendim bildiğimiz kadarıyla babanızın çok küçük yaşlardan beri zaten babanızın mesleği olduğu için siz bu sektörün içerisinde hep bulunuyordunuz.
Evet. Evet. Evet.
Ancak eğitiminiz sonrası kardeşiniz Sayın Ferda Bey ile birlikte şu an babanızın mesleğini devam ettiriyorsunuz.
Evet. Ferda Yılmaz abi. Ağabeyimle birlikte. Evet. Aynen öyle.
Şimdi ben biraz Yılmazlar Makina'dan söz etmek istiyorum. Yılmazlar Makina'nın kuruluş yılı ve verdiği hizmetler nelerdir efendim?
Yılmazlar Makina bin dokuz yüz altmış yedi yılında torna tesviye atölyesi olarak kurulmuştur. bin dokuz yüz doksan yılına kadar faaliyetlerini bu şekilde devam ettirmiş ve benim iş yerine gelmemle birlikte ağabeyim Ferda Yılmaz'ın da bize vermiş olduğu büyük destekle iş e, portföyümüzü artırdık ve e, tarım sektörüne girdik. E, işimizin lokomotif kısmı teleferik imalatıdır ve biz bu sektörde oldukça iyiyiz. Karadeniz bölgesine hizmet vermekteyiz. Özellikle Ordu, Giresun, Trabzon bölgelerinde faaliyet alanlarımızı genişletmişizdir. Bunun dışında Güneydoğu bölgesinde askeri birliklerin talepleri doğrultusunda orada da yaklaşık on beşe yakın ciddi anlamda projelerimiz olmuş ve e, askerlere de hizmet etmeye e, çaba sarf etmekteyiz. E,
Şimdi efendim ben biraz bulunduğumuz konumdan söz etmek istiyorum. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda çalışmaktayız?
biz toplamda iki bin metrekare kapalı alan kullanmaktayız. Ancak bu tabii ki Giresun'un coğrafi bölgesinin de büyük bir sıkıntısı. beş ayrı iş yerinde ve çatılara çelik konstrüksiyon kaplamak suretiyle mücadelemizi devam ettiriyoruz.
iki bin metrekarelik bir alanda. Sizlerle birlikte hizmet veren değerli e, uzman kadronuz kaç kişidir efendim?
Biz on beş kişilik bir kadroyla çalışıyoruz. Onlar benim iş arkadaşlarım. Onlarla birlikte bu yola baş koyduk. Birlikte mücadele ediyoruz. Daha iyi günlerin önümüzde olduğuna inanıyoruz.
Şimdi biraz evvel siz kalem kalem saydınız ancak ben bir kez daha değinmek istiyorum ürünleriniz hakkında. Yani bizim buradan imal etmiş olduğumuz makineler ya da bunun gibi aparatlar ne hizmet görürler ve bu ulaştırdığımız noktalar nereleridir efendim?
Evet. Evet. Ee, T F kişiyle başlamıştık. Bunun dışında daha ciddi boyutlarda da işlerimiz var. Biz e, Yılkı adını vermiş olduğumuz ve e, son derece çiftçimizin, Giresun bölgesindeki çiftçilerimizin büyük ilgi gösterdiği e, on iki vitesli ve arka şasi yüzde kırk beş e, kasislerde eğilebilen kabinli, son derece elli yaş üzeri çiftçilerimizin bağından, bahçesinden evine gidip gelmek, yaylalarına gidip gelmek amacıyla son derece ekonomik, güvenli, müthiş bir araç yaptık. Bu aracın tanıtımları ile ilgili de çalışmalarımız devam etmekte. Prototiplerini yaptık. Son derece verimli, randımanlı izlenimler aldık. İmalatı hızlandırma gayretindeyiz. Bunun dışında servis hizmetlerimiz de var. Biz Anadolu Motor Ana Bayisiyiz, yetkili servisiyiz, yedek parça bayisiyiz, Erciyes Çelik Halat bayisiyiz, Taral bayisiyiz, Emisen bayisiyiz. Birçok bayiliklerimiz var. Bu bayiliklerimiz e, e, ciddi bayiliklerdir. Romork imalatımız son hızıyla devam etmektedir. Bölgenin e, bu tarım e, araçlarına bağlamak üzere kullandıkları romorklarının da ciddi imalatçısıyız.
Şimdi Serdar Bey, bu saymış olduğunuz bütün özellikleriniz zaten e, belki yeterli olabilir bölgenizde en iyi bir e, işletmeci, bu sektörün en iyilerinden biri olmanız için.
Evet.
Ancak siz de kabul edersiniz ki herkes tarafından bilinen bir işletme ve işletmecisiniz. Lakin bu meslekte, bu sektörde yalnız değilsiniz.
Evet.
Sizin gibi hizmet veren birçok firmalar varken değerli müşteriler niçin sizi tercih eder? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir efendim?
En önemli özellik teknolojiyi çok iyi kullanmaya başladık. C N C tezgahlarımızla birlikte e, hatasız standart ürünler üretme gayreti içerisindeyiz. Farklıyız çünkü fark yaratmaya uğraşıyoruz. Her zaman araştırıyoruz, her zaman işimizi geliştirme peşindeyiz. Ve bu bizi e, diğer e, rakiplerimize karşı bir ön plana çıkarıyor. E, çiftçi dostlarımıza son derece önem veriyoruz. Onların hizmetkarıyız e, ve garanti kapsamında her an onların yanındayız. Sattığımız ürünle onları baş başa bırakmıyor. Sıkıntılarını ve sorunlarını da on beş kişilik ekibimizle birlikte çözüp onları mutlu etme çabasındayız.
Gayet uzman bir çalışma sergiliyorsunuz. Ben biraz da ürünlerinizden söz etmek istiyorum özellikle. Bu ürünleri mutlaka büyük bir bölümü size ait. Çalışmalarınızla imal ettiğiniz ürünler, ancak kullanılan bir takım ürünler de var. Bunları nerelerden temin ederiz ve alırken nelere dikkat ediyoruz efendim?
Elbette ki burası ciddi bir iş yeridir. Bu iş yeri holdinglerle çalışır ve holdinglerin bayilikleri ve servislikleriyle işimizi yürütmekteyiz. Son derece müthiş teknik elemanlarımız vardır. Onlarla birlikte bu çaba içerisindeyiz. Bu firmaları saymamız gerekiyor mu?
Yok, öyle bir zorunluluğumuz yok ancak yani bulunduğumuz yerde kullanılan ürünlerin tamamı marka, bilinen, herkes tarafından bilinen, çok güvenilir, belki garantili ürünler kullanıyoruz diyebiliriz.
Bilinen. Evet. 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 Evet.
Şimdi efendim dediğimiz gibi sektörün içerisinde en iyilerden birisiniz. Herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletme ve işletmecisiniz. Biraz da ileriye yönelik plan ve projenizden söz edelim.
Evet.
Ee, tabii ki e, başta da söylediğim gibi çok parça iş yerleriyle mücadele ediyoruz. Bizim en büyük hedefimiz organize sanayi sitesinde e, daha büyük bir iş yerinde bütün bu işçilerin bir araya toplayarak daha randımanlı, daha e, rentable e, imalatlar elde edebilmek. Ancak coğrafi yapımızdan dolayı, organize sanayi bölgesindeki sıkıntılardan dolayı e, oralarda şu ana kadar bir yer edinemedik. Bu konuyla ilgili elbette ki e, devlet büyüklerimizden e, artık e, destek isteme zamanımız geldi. Onların da desteğiyle birlikte Giresun'a has, e, Giresun'daki böyle bir oluşumu onların da desteğiyle e, daha iyi konumlara götüreceğimize inanıyorum.
Öncülerinden biri olarak daha çok kurumsallaşarak büyümek, daha çok insana hizmet vermek, daha çok insanı bünyesinde çalıştıran bir işletme olmak hedefimizdeyiz.
Evet, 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 evet.
Tabii bunları yaparken de kaliteden ödün vermeden hizmeti devam ettirmek ilk projemiz diyorsunuz.
Asla, asla, asla. Evet.
Şimdi Serdar Bey, bugüne kadar sizleri tercih eden, çalıştığınız değerli müşterilerinize söylemek istediğiniz son bir mesaj var mı efendim?
Biz e, onların hizmetkarıyız. Onların sayesinde biz bu yerlere geldik. Onlara her zaman daha iyisini, daha güzelini yapma çabası içerisindeyiz. E, ve e, onları her zaman mutlu etmek için e, aday bir iş yeriyiz.
Mutlak Yılmazlar Makine'ye gelip görmeleri bizlerin de tavsiyesidir. Zaten gelip görüldüğünde fazla söze gerek kalmadığını sizler de anlayacaksınız. Efendim bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Çok rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben de size çok teşekkür ederim. Bize gösterdiğiniz ilgiden dolayı.
Çok teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Giresun'dan, Yılmazlar Makine'den size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.